Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün sizlerle Aternos serverımı tanıtacağım. Şöyle hemen gösterelim. Böyle arkadaşlar, Aternos serverımız. Sunucuya giriş pluginini ekledim. Ondan sonra şu tahta balta pluginini ekledim arkadaşlar. Ve spam bölgesi bu arkadaşlar. Buraya yakında market pluginini kuracağım. Ve kurucu benim arkadaşlar. Bir de yakında başka şeyler de ekleyeceğim arkadaşlar. Ben düşünüyorum şu an diye. Ee, Skin şeyimiz de var. Skin Rest. Şöyle plugins yazarak görebilirsiniz. Mesela şu an yirmi iki tane plugin kurdum. Burada bayağı bir plugin var arkadaşlar. Bir tek şunlar çalışıyor. Bir de, bir de arkadaşlar şöyle create group admin oluşturacağım arkadaşlar. Admin oluşturacağım. Mesela bakın şimdi. Ee, buraya L P user birazdan bakın meta yazıyorum. Set prefix, ondan sonra buraya bir dakika şöyle yap. Ee, heh, tamam. Buraya şey yazacağız arkadaşlar. İstediğiniz bir numarayı yazacağız. dokuz yazıyorum mesela. Sonra bir tane tırnak işareti. Sonra bir tane şundan. Ee, sonra yedi admin admin yazacağım ben. Her şey mavi, bir dakika. Mavi görünmesi, yani kırmızı görünecek. Onu da şöyle ve B yapsam, bakın B beyaz görünüyor. Bakın yukarıda admin yazıyor. Tabi şimdi şöyle bakın. Admin Aykut Elmas. Aslında bu benim. Şu an bir kayda bakacağım. Kaç gigabyte? doksan bir nokta sekiz megabyte. Arka planda çeksin. Böyle. Burada sunucuya ne gibi şeyler yazayım. Kanalıma gönderi attım zaten. Oradan bakarsın.
İsterseniz sunucuyu gezdireyim size. Sunucu box P V P. Şuraya P V P alanı yaptım. Burada eccentricity kaldıracağım. Artık şöyle olacak yani. Bir dakika. Şimdi biz normal şöyle geçiyor ya, aslında bu böyle olmayacak. Ama belki kaldırmayabilirim. Mesela bak chat'e yazı yazayım. Gördün. Ben gene kendimi şimdi kurucu yapacağım. Bakın. Böyle yapılıyor. Meta üç. Ne yapacaktım? Ya, lan tırnak. Sonra şundan. Sonra kurucu. Yine tırnak işareti, lan, tırnak işareti C. Komut nasıl geçersin oğlum? Bir dakika. L P Elmas Meta set. Bunu mu yazmadık oğlum biz? üç. Buraya ana şöyle kuracağız ya. Dur. Şunu yanlış yazdım. Belki böyle yapılır. dört kurucu yaz. Ve buraya ne yazıyorduk? Belki yönetici. Hop şöyle C. Ha, tırnak işareti açıyorum. Ve enterladım. Artık kurucu ismine sahip. Böyle tag yapabiliyorum. Bir de şöyle yapacağım. L P moderatör yapacağım. Moderatör oluşturacağım. Bir de arkadaşlar rehber. Eğer sunucuya gelirseniz bunları size vereceğim. Ve sunucuyu tanıtmam bu kadardı. Yakında daha fazla plugin ekleyeceğim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.